Metin Muhammed'e doğru çevirdi. Ortada Emre topu devralıyor. Emre Hasan'a doğru güzel pas. Hasan az farklı dışarıda. Bircan. Güzel pas geldi. Bircan kaleye doğru harika vurdu. Korner. Bircan. Bircan Berkan. Dönerse tehlikeli olabilir. Berkan. Berkan kaleye direkten döndü. Abdullah uzaklaştırıyor. Emre tekrar çeviriyor. Batuhan sıyrılamadı. Emre. Emre harika bir pas. Berkan. Berkan kaleye doğru orada. Muhammed dokunamadı. Bircan topu almaya başardı. Bircan. Emre ile oynadı. Tekrar Bircan. Bıraktı sol tarafa doğru Berkan. Berkan kaleye vuruyor be. Normal. Tekrar Muhammed. Muhammed, Emre, Hasan. Hasan kaleye doğru harika bir gol Hasan. Hüsnü. Hüsnü güzel aldı önüne. Hüsnü kaleye doğru harika bir şut ama. Golleri kazanmıyor. Fenerbahçe önde. İnanılmaz bir maç gerçekten. Şimdi içeri doğru Metin. Metin Köse. Bircan harika bir pas. Berkan topu indirdi. Şimdi kaleye doğru Hasan. Emre. Tekrar çevirdi Bircan. Bircan kaleye doğru harika vurdu köşe. Tekrar Mustafa. Mustafa topu çevirdi. Önüne almaya başardı. Ters bir tut. Caner. Caner kaleye vuruyor. Harika bir gol Caner. Tekrar Mustafa. Mustafa. Bircan. Bircan kaleye doğru harika bir gol. Bircan Kılıç. Güzel bir orta. Caner. Caner güzel sıyrıldı. Caner bıraktı Hüseyin. Şimdi Bircan dışarıda. Bircan güzel sıyrıldı Bircan. Bircan bir çalımda harika bir pas Caner'e doğru. Caner. Caner içeri doğru çevirdi. Şimdi Hüseyin vuruyor ve harika bir gol daha geldi. Bircan. Bircan kaleye doğru denedi. Hüseyin tekrar içeride Caner. Top direkten dönüyor. Caner güzel bir pas Hüseyin. Hüseyin tekrar çeviriyor Bircan. Bircan Mustafa kaleye vuruyor. Harika bir gol daha geliyor. Mustafa Bingöl. Bircan, Muhammed. Bircan. Bircan kaleye doğru harika bir gol Bircan. İşte milli takımımız dünya şampiyonu olmuş. Maçın bitimiyle birlikte onda bilgisini verelim derken Caner bir gol daha atıyor. Rejimizden dakika bilgisi alabilir miyiz? Şimdi tekrardan Hüseyin dakika 46 gösterirken bir gol daha attı. 12-0. Mustafa güzel sıyrıldı. Mustafa şimdi pasını verdi. Caner tekrar Mustafa vuruyor ve 13. gol geliyor. Norm Holding'in Murat. Murat havalandı topu içeri doğru bir Çağan'dan gol geliyor. Skor 13-1. Caner tekrar topu çevirdi. Şimdi tekrardan Hüseyin bir gol daha atıyor. Norm Holding.